Gebelerimin bana en çok sorduğu, bütün gebelerin aslında en çok merak ettiği konular gündemimizde şu an. Öncelikle gebelikte saç boyanır mı? Ben kendi gebeliğimden de yola çıkarak gebelikte 5. aya kadar saç boyanmasını kesinlikle önermiyorum. Bebeğin tamamen embriyolojik yapısı gelişip büyümeye başladıktan sonra açıkçası bana kalırsa hani hiçbir kimyasalla muhatap etmemek lazım gebeyi ve bebeği. Mümkünse doğumdan sonraya ertelenmeli. Ancak bebeğin etkilenmesi bakımından ideal süre 20. hafta. Yani 5. aya kadar sevgili gebelerim saç boyamıyoruz. Peki diğer sorular ne? Gebeler dolgu, botoks yapabilir mi? İşte bunda bütün 9 ay boyunca bu olaya ara veriyoruz. Her ne kadar dolgu lokal bir madde olsa da bununla ilgili yeterince çalışma yok. Nasıl bir yan etki yapabileceğine dair elimizde yeterince veri yok. Yabancı bir madde olduğu için gebeyken bunu vücudumuza vermeyi çok uygun bulmuyoruz. O yüzden 9 ay boyunca ki botoks içerisinde bulundurduğu enzimler nedeniyle zaten önerilmiyor. 9 ay bir ara veriyoruz ama saçlarımızı 5. aydan sonra boyatabiliriz. Belki diplere çok girmeden daha ombre tarzında, daha organik boyalarla yaklaşabiliriz. Daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Peki başka ne? Gebelikte cinsel yaşam yine en çok sorulanlardan. Doktorunuz size bir risk var, hayır cinsel yaşam olamaz demediği sürece normal hayatınıza devam ediyorsunuz. Bilakis 37. haftadan sonra doğum kaslarını rahatlattığı için, doğuma hazırlığı kolaylaştırdığı için, yine sperm sıvısı serviks kanalını olgunlaştırdığı için biz doğumu zaten normal doğumlarda özellikle yine normal doğumlarda cinsel ilişki öneriyoruz. İlk haftalarda insanlar biraz tedirgin oluyor. Düşük olur mu, o olur mu falan gibisinden. Hayır, dediğim gibi aktif bir kanama, aktif bir düşük tehdidi yoksa, rahimde bir kısalık söz konusu değilse rutin normal hayatlarına devam edebilirler. 9 ay cinsel perhize gerek yok. Peki diğer başlığımız gebelikte spor. Yine gebelerimin en çok sorduğu sorulardan. 12. haftaya kadar ki aktif gebelik yogası ve pilatesi yapan, yaptıran biri olarak söylüyorum bunu. Yoga ve pilates, spor, yürüyüş, yüzme bir kere bizim için doğum için çok hazırlayıcı, güzel sporlar. Sadece ilk 12 hafta biraz daha ağır değil, daha daha hafif. Aletli pilates değil de daha jimnastik pilatesi bizim için daha uygun. Bu anlamda gerçekten gebelik pilatesini bilen biriyle çalışmak önemli. Neden? Karın içi basıncını arttırıcı hareketleri istemiyoruz. Yani rutin pilates yaptıran biri gebe pilatesi yaptırabilir diye bir kaide yok. Bunlarda dikkatli olmak gerekiyor.
Yogayı ilk haftalarda daha çok seviyorum. Neden? Daha sedatif, daha sakin bir spor. Gebeye daha uygun. 12. haftaya kadar biraz daha sakin yürüyüşler, yüzme de olabilir bunda, çok abartmamak kaydıyla. Bunlara devam edilebilir. 16. hafta gibi artık zaten aktif pilates ve spora, 20. haftadan sonra zaten özgürsünüz. Step step gidiyoruz bunlarda. Peki deniz ve havuz olayı gebenin hijyeni bakımından. Denizde problem yok. Denize girebiliriz. Tuzlu su, antiseptik. Bilakis bize iyi geliyor ki yaz aylarında güneşe maruz kalmak bizim ihtiyacımız olan D vitaminini de almak bakımından çok mantıklı. Sadece bir klik var orada. 50 faktörlü koruyucumuzu mutlaka kullanacağız. Ama havuzlarda şimdi kimin girip çıktığı belli olmuyor. Sırf bize steril bir havuz değilse bu havuzu önermiyoruz. Bir de lazer olayına da değinmek istiyorum. Yine bana en çok sorulanlardan biri. Lazer gebelikte kesinlikle önerdiğimiz bir durum değil. Onun için de lazere ara veriyoruz 9 ay boyunca. Bebeğimiz doğduktan sonra, lohusalık dönemimizi atlattıktan sonra güzelce programlayabiliriz. Lazer yok gebelikte.